Herkese merhabalar. Kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün sizlere şu an elime ulaşan bir siparişim ile ilgili olarak göstermek için açmış bulunmaktayım. Bakın burada çok güzel içli köftelerim var. Bunlar sipariş üzerine benim eskiden tanıdığım bir dostum, yakın akrabamız bize bunlardan getirdi. Ben bunları sipariş verdim kendisine. Tamamen elde yapılmış ürünler. Yani makine değil arkadaşlar. Makinede değil, tamamıyla elde kesilmiş ürünler. Çorba siparişi verdim. Makarna siparişi verdim. Bir de içli köfte siparişi verdim. Şu an elime ulaştılar. Hemen sizlere de göstermek istedim bunları. Biz çocuklar da evde olduğu için, yediğimiz için çorbayı çok sık tüketiyoruz arkadaşlar. Şu an ekrandan nasıl çıkıyor görüntü bilmiyorum ama gayet güzeller. Temizler. Türkan ablacığım, buradan ellerine sağlık diyorum sana. Bizlere de afiyetle tüketmeyi nasip ediyorum. Bu haftayı da nasıl geçeceğiz bilmiyorum arkadaşlar. Gelin hep birlikte neler yapacağız, neler yiyeceğiz, neler edeceğiz, nerelere gideceğiz. Gelin hep birlikte görelim. İlayda günaydın. İlayda halen uyanamadı arkadaşlar. <laughs> İlayda. İlayda bak babam bize ne almış? Poğaça almış. Hadi yiyelim. Hadi yiyelim. İlayda hadi yemeyecek misin? Aa, acıkmadın mı? Al bakalım. Aa, o zaman sana küser bunlar. Bak çok güzel poğaça almış baban. Hadi yiyelim. Bakalım bu neyliymiş? Aa, burada peynirli poğaça varmış galiba. Burada ne varmış? Aa, bu neymiş? Aa, bu da dereotlu poğaçaymış. Ben çok severim. Sen de seviyor musun? Sevmiyor musun? Arkadaşlar çocuklar bu yaşlarda çok kolay kolay yemek yemiyorlar. İçecek versen hepsini bitiriyorlar ama yemeklere kolay kolay bakmıyorlar. Size de öyle oluyor mu? İlayda yemek yemek istemiyor. Neden istemiyor İlayda? Yiyecek misin poğaçalardan? Yoksa hepsini Gözde mi yesin? Gözde yesin mi? Yesin mi? Neden yesin? Aa. İlayda al bakalım. Al bakalım. Al bakalım poğaçanı. Al bakalım. İlayda.
Isır. Ye hadi ısır. Hadi onu yersen kakaolu süt alalım sana hadi. Isır bakayım.
Poğaça İlayda'ya bakıyor, İlayda poğaçaya bakıyor. Acaba kim kimi yiyecek? Acaba yiyecek mi İlayda?
Benim kızım yiyecek, şimdi ona gideceğim ben süt alacağım daha.
Aa, bize de alın bari babası.
Bak varmış orada. Hadi ısır kızım. Hadi Loşu.
Hadi benim çayıma şeker at bakalım. Bak benim çayım geldi. Yavaş, sıcak çekme. At şekerleri, dök bakalım. Açamadın mı? Aa, neden açamadın? Sana yardım edelim mi? Dök bakalım. Dök bakalım. Çayın içine dök bakalım şekeri. Dök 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 dök. Evet. Aferin.
Baba kırmızı.
Dur ondan da atalım. Ver kırmızı da atalım.
Kırmızı.
Bana bir tane daha atabilirsin şeker. Benimki az oldu. Ben şekerli içiyorum. Açamadın mı yine? Dur da ben açayım. Dök bakalım. Dök bakalım. Dök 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 dök. Aferin. Teşekkür ederim. Acaba İlayda neler alacak?
Bunu.
Onu mu alacaksın? Arkadaşlar çok fazla ürün göstermeyeyim ama İlayda'nın maceraları bitmez.
İnce.
Gel İlayda, bu tarafa gidelim. Bu tarafa gidelim.
Buna hayvan.
Evet, onlar da var ama onları almıyoruz.
Bunu da batırıldı.
Evet, elini tut bakalım onu. Elini tut bakalım. Hadi yürüyelim. Yürüyelim.
Kaptan.
Aa, bak burada ne varmış arkadaşlar. Çok güzel oyuncaklar gelmiş.
Babiler de gelmiş.
Evet, bakar mısınız?
Şuna bakın.
Hamburger seti.
Şuna bakın.
Evet, şuna bakın arkadaşlar. Bakalım bu neymiş? Ama bu erkekler için galiba. Tam bir tamir seti. Değil mi İlayda?
Bu kimin?
O da senin. Aa, böyle legolar da varmış.
Bu da benim. Aa, topumuz.
Kocaman bir Lego. Aa, bakar mısınız? Barbiler. İlayda, Barbiler çok güzel.
Barbiler mi?
Evet.
Barbiler de alabiliriz.
Hı hı.
Bak.
Barbie'ler, evet.
Tren. Cuf cuf.
Aa, motorlu mu alsak acaba? Motorlu mu alsak?
Motor ne?
Bebek, motorlu Barbie.
Ne bebeği?
Motorlu bebek.
Evet, ondan alabiliriz.
O zaman cipsi bırakmamız lazım.
Ondan da alabiliriz. Şunu bırakalım.
Aa, bebeği mi bırakıyorsun cips için?
Evet.
Aa, bak böyle baloncuklar da varmış.
Baban geliyor.
Evet bak. Bak bak. Gördün mü? Bunları çok seviyorsun ya sen.
Hem de Barbie'li.
Evet, hem de Barbie'li.
Evet, bunu da alabiliriz.
Onu da alabilirsin.
Bu ne açıyor?
Hayır, açmıyoruz. İlayda neredesin? İlayda neredesin?
Buradayım, buradayım, buradayım.
Neredesin? İlayda neredesin? Neredesin? İlayda, İlayda, İlayda.
Buradayım.
İlayda cipsini aldı gidiyor. Aa, yine geldik mi içeceklere? İçecekler.
Hangisini alalım?
Hangisini alalım?
Kakaolu mu? Çilekli mi, bunu mu?
Bana hangisi kakaolu gösterebilir misin?
Şu kakaolu.
Evet, aferin sana. Aferin. Hadi bakalım burada neler varmış. Onlara da bakalım. Neler varmış.
Hadi var, hadi bu.
Evet. Hadi gidelim.
Bak öteki de var.
Ivır zıvırlara bakalım neler varmış. Neler varmış.
Bak, bak. Acılı.
Evet, acılı.
Ben acılı sevmem. Çünkü dilim acılı olur.
Aferin sana. Evet, çünkü dilimiz acılı olur.
Çünkü de yanalım.
Evet, acılar çocuklara göre değil.
Bunlar çocuklara göre.
Evet, hangi çocuklara göre değil?
Bunlar.
Evet, acılı olanlar çocuklara göre değil, değil mi?
Bunlar acı.
Acı onlar, evet.
Bak soslar. Acılar bunlar.
Evet, evet. Çünkü onlar soslu değil mi?
Evet. Çünkü bunlar acı biber.
Evet, acı biberli. Aynen öyle. Aferin kızıma.
Ama yemeyeceğim.
Evet. Hayır ama onu ben kendime aldım.
Bunu da sen kendin aldın.
Senin cipsin var. Hayır, bugün her şeyi değiştiriyorsun ama o benim.
Al sen şunu yazdılar.
Aa, bana geri mi verdin bunu? Bunu bana geri verdin öyle mi? Aa, teşekkür ederim İlayda.
Bunlar da şu, bunlar cips değil.
Evet, onlar su, onlar cips değil. Evet.
Bunlar da lok.
Evet.
Çünkü bunları içemem, hasta olurlar.
Evet, hasta olursun, onları içemeyiz.
Ötekiler de varmış. Kakaolu, çilekli.
Evet, kakaolu artık yeni dolgulular çıkmış biliyor musun İlayda? Bak bunlar dolgulu. Ya artık bunlardan tercih ediyorsun galiba.
Bunlar da kakaolu.
Kakaoları da var, evet.
Bunlar da şey, bisküvili kakaolu.
Aferin sana. Evet, bisküvili kakaolu.
Çikolatalı hem de baksana.
Hatta çikolatalı, evet.
Bak üstünde de krema var.
Evet. Evet, istersen arkadaşlara burada veda edelim İlayda. Çünkü biz artık eve geçeceğiz. Alışverişimizi yapıp eve gidelim. Olmaz mı?
Onlar.
Hadi hoşçakalın de.
Hoşça kalın.
Bizleri izlemeyi unutmayın.
Bizi izlemeyi unutmayın.
Hoşçakalın de.
Hoşça kalın.